Uzay. Sonsuz bir karanlık, sonsuz bir gizem. Gözlerimizi yukarıya kaldırdığımızda gördüğümüz o sonsuz karanlığın ardında neler var? Yıldızlar mı, gezegenler mi yoksa galaksiler mi? Peki ya bunların ötesinde? Bilimin ışığında evreni keşfe çıkarken, uzayın gizemlerine ve bilinmeyenlerine dalış yapalım. Evrenin ne kadar büyük olduğunu biliyor musunuz? Aslında bilmiyoruz. Gözlemlenebilir evrenin çapı doksan üç milyar ışık yılı olarak tahmin ediliyor. Fakat bu, evrenin tamamı mı? Yoksa ötesinde de sonsuz bir karanlık mı var? Bu sorunun cevabı şu an için bilinmiyor. Evrenin yüzde doksan beşinden fazlası karanlık madde ve karanlık enerjiden oluşuyor. Fakat bu gizemli maddeler ve enerji hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Karanlık maddeyi göremiyoruz, karanlık enerjiyi ise hissedemiyoruz. Varlıklarını sadece evren üzerindeki etkilerinden anlayabiliyoruz. Evrenin en gizemli ve korkutucu nesneleri olan kara delikler, ışığın bile kaçamadığı kadar yoğun kütleli cisimlerdir. Peki ya kara delikler gerçekten kara mı? Hawking radyasyonu gibi teoriler, kara deliklerin bir şekilde enerji yaydığını ve zamanla küçüldüğünü öne sürüyor. Evrenin sonsuzluğuna baktığımızda, tek canlı türünün biz olmadığımızı düşünmek oldukça mantıklı. Fakat uzaylı yaşamın varlığına dair hala somut bir kanıt bulunamadı. Fermi paradoksu da bu noktada akla geliyor. Evren bu kadar genişse, neden uzaylılarla karşılaşmadık? Evrenin nasıl bir sona doğru gittiğini biliyor musunuz? Büyük çöküş mü, büyük donma mı, yoksa bilinmeyen bir senaryo mu? Bilim adamları hala evrenin kaderi üzerinde çalışıyor. Uzay araştırmaları sadece evreni keşfetmek için değil, insanlığın geleceği için de oldukça önemlidir. Uzay araştırmaları sayesinde yeni teknolojiler geliştiriliyor, dünya ve güneş sistemimiz hakkında daha fazla bilgi ediniyoruz. Kara delikler şarkı söylüyor olabilir. Hawking radyasyonu teorisine göre, kara delikler olay ufuklarından çok az miktarda radyasyon yayar. Bu radyasyonun, kara deliğin kütlesine bağlı olarak belirli bir frekansta olduğu ve bir tür kara delik şarkısı olarak yorumlanabileceği düşünülüyor. Jüpiter'in uydusu Ganymede, kendi manyetik alanına sahip olan tek uydudur. Ganymede'nin manyetik alanı o kadar güçlüdür ki, Dünya'nın manyetik alanından daha güçlüdür. Bu da Ganymede'yi güneş rüzgarı ve diğer radyasyondan korur. Satürn'ün uydusu Titan'da metan gölleri ve nehirleri var. Titan'ın atmosferi Dünya'dan daha kalındır ve metandan oluşur. Bu da Titan'da metan gölleri ve nehirlerinin oluşmasına neden olur. Mars'ta depremler oluyor. Mars'ta Marsquakes olarak bilinen depremler, Dünya'daki depremlere benzer şekilde oluşur. Mars'taki depremler, tektonik hareketler veya volkanik aktiviteler tarafından tetiklenebilir. Dünyaya en yakın yıldız Proxima Centauri, aynı zamanda bir kara cücedir. Proxima Centauri, Güneş'ten çok daha küçük ve soğuktur. Bu da Proxima Centauri'yi bir kara cüce yapar. Evrendeki en büyük yıldız V E Canis Majoris, Güneş'ten bin yedi yüz kat daha büyüktür.
V Y Canis Majoris o kadar büyüktür ki, içine bir nokta yedi milyar tane güneş sığdırılabilir. Evrendeki en soğuk yer, Bumerang bulutsusudur. Bumerang bulutsusundaki sıcaklık iki yüz yetmiş iki C'ye kadar düşer. Bu da Bumerang bulutsusunu mutlak sıfırdan sadece bir derece daha sıcak yapar. Evrendeki en eski ışık, büyük patlamadan kalmadır. Bu ışık, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu, C M B R, olarak bilinir ve evrenin her yerinde bulunabilir. Evrendeki en hızlı şey, ışık hızından daha hızlı hareket eden kuantum dolanıklığıdır. Kuantum dolanıklığı, iki parçacığın birbirleriyle bağlantılı olması ve birbirlerinden haberdar olmasıdır. Bu bağlantı, ışık hızından daha hızlı gerçekleşebilir. Evrendeki en büyük gizem, karanlık madde ve karanlık enerjidir. Evrenin yüzde doksan beşinden fazlası karanlık madde ve karanlık enerjiden oluşur. Fakat bu gizemli maddeler ve enerji hakkında pek bir şey bilmiyoruz. Uzay, insanoğlunun en büyük meraklarından biridir. Uzay araştırmaları ve bilimsel keşifler sayesinde evrenin gizemlerini yavaş yavaş çözmeye başlıyoruz. Belki de bir gün tüm bu gizemlerin cevabını bulacağız.